Merhabalar gençler, yeni bir deney videosuna hoş geldiniz. Şimdi biz konu anlatımlarında sıvıların kaldırma kuvveti ile alakalı şöyle bir ifade kullanıyoruz. Diyoruz ki sıvının içerisine bir cisim bıraktığınız zaman eğer cismin öz kütlesi sıvınınkinden daha küçükse bu cisim yüzer, sıvınınkine eşitse askıda kalır. Eğer cismin öz kütlesi sıvınınkinden daha büyükse bu cisim dibe batar diyoruz. Şimdi bunu bir deneyle ispatlamaya çalışacağız. Bunun için elimizde üç farklı sıvı var. Bunlar çok tuzlu, az tuzlu ve tuzsuz suylar. Bunların öz kütleleri farklı. Şimdi öncelikli olarak bunların öz kütlelerini hesaplayacağız. Öz kütle biliyorsunuz kütle bölü hacimdir. Bunların önce hacimlerini hesaplayacağım. Sonra kütlelerini bulacağım. Daha sonra kütleyi hacme böldüğüm zaman öz kütleyi bulmuş olacağız. Hacim için de bu şekilde dereceli kabımız var. Evet, sizin de gördüğünüz gibi şu anda su seviyemiz beş yüz mililitre seviyesinde. Mililitre biliyorsunuz santimetre küp olduğu için şu anda bu beş yüz santimetre küp hacminde olmuş oldu. Şimdi bunun kütlesini hesaplayacağız. Öncelikli olarak yazalım beş yüz santimetre küp. Şimdi kütlesini bulacağız. Öncelikli olarak kabın darasını alıyoruz. Bu şekilde sadece içerisindeki sıvının kütlesini ölçmüş olacağız. Evet, darasını aldık. Şimdi sıvımızı kabın içerisine boşaltıyoruz. Evet, beş yüz yetmiş gram gelmiş oldu. Bunu yazalım, beş yüz yetmiş gram. Hacmi de bunun beş yüz santimetre küptü. beş yüz yetmişi beş yüze böldüğümüz zaman bir virgül on dört gram bölü santimetre küp olmuş olur bunun öz kütlesi. Şimdi de az tuzlu suyumuzu alıyoruz. Aynı şekilde bunun da öz kütlesini hesaplayacağız. Önce hacmini buluyoruz. Ve bu da yine beş yüz mililitre yani beş yüz santimetre küp seviyesinde hacmi beş yüz santimetre küp olmuş oldu. Bu kabın da yine darasını aldık. Şimdi sıvının kütlesini hesaplayacağız. Evet, bu da beş yüz elli gram gelmiş oldu. Hacmi de beş yüz santimetre küptü. Buradan beş yüz elli bölü beş yüz bir virgül on, bir virgül bir de diyebilirsiniz. Gram bölü santimetre küp olmuş oldu bunun da öz kütlesi. Şimdi de tuzsuz suyumuzu alıyoruz. Öncelikli olarak bunun da yine hacmini bulacağız. Evet, bu da şu anda beş yüz santimetre küp seviyesine gelmiş oldu. Hacmini bulduk. Şimdi kütlesini hesaplayalım. Darasını aldık kabın.
Evet, bu da beş yüz gram gelmiş oldu. Hacmi de zaten beş yüz santimetre küptü. beş yüzü beş yüze böldüğümüz zaman bir. bir gram bölü santimetre küp olmuş oldu. Bu tuzsuz suyun öz kütlesi. Şimdi de cisim olarak elimizde yumurta var. Bu yumurtanın hacmini ve kütlesini bulacağız. Ve daha sonra bunları oranladığımız zaman da öz kütlesini hesaplayacağız. Evet, bunun kütlesi elli gram geliyor. Kütlesi elli gram. Notumuzu aldık, elli gram. Şimdi hacmini hesaplayacağız. Hacmini hesaplamak için de biliyorsunuz şekli düzgün olmayan katı cisimlerin hacimleri bulunurken dereceli kaplar kullanılır. Burada dereceli kabın içerisinde yumurta ne kadar yer değiştirirse, sıvıda ne kadar yer değiştirirse hacmi o kadar demektir. Buradaki sıvı hacmini dört yüz elliye göre ayarlıyoruz. Çünkü beş yüzden sonra burada ölçeklendirme olmadığı için dört yüz elliye göre ayarladık. Evet, gördüğünüz gibi şu anda sıvı seviyemiz dört yüz ellide. Şimdi yumurtayı içerisine bırakacağız. Ne kadar sıvı yer değiştirirse yumurtanın hacmi o kadar demektir. Evet, şu anda seviyemiz yaklaşık beş yüze geldi. Buradaki her bir ölçek aralığı beş santimetre küp oluyor. Tam olarak kırk beş ile elli arasında, kırk yedi buçuk diyebiliriz. O zaman burada elli gramdı bunun kütlesi, elli bölü kırk yedi buçuk. O da yaklaşık olarak bir virgül sıfır beş yapacak. O zaman yumurtanın öz kütlesi bir virgül sıfır beş gram bölü santimetre küp olmuş oldu. Şimdi bu suyumuzu tekrar kabın içerisine boşaltıyoruz. Öncelikli olarak yumurtayı çıkartacağız. Bu şekilde çıkarttık. Suyumuz eksikti. beş yüze tamamladık bunu tekrar. Evet, beş yüz santimetre küp seviyesine getirdik bunu da. Evet, şimdi yumurtayı teker teker bu sıvıların içerisine bırakacağız. Öncelikli olarak çok tuzlu, yani öz kütlesi bir virgül on dört olan sıvının içerisine bırakıyoruz. Bakın yumurtanın öz kütlesi sıvınınkinden daha küçük, bir virgül sıfır beş. Dolayısıyla burada ne yaptı? Yumurta yüzmüş oldu. Yüzme durumu demek cismin, yani yumurtanın bir kısmı dışarıda kalacak, bir kısmı sıvının içerisinde kalacak. Bu duruma yüzme durumu diyoruz. Şu anda yumurta bu çok tuzlu suyun içerisinde yüzmüş oldu. Çünkü öz kütlesi sıvınınkinden daha küçük. Şimdi de az tuzlu suyun içerisine bırakacağız. Az tuzlu suyun öz kütlesi bir virgül ondu. Yumurtanınki bir virgül sıfır beş. Yaklaşık aynı. Fakat suyunki biraz daha fazla burada. Şu an yaklaşık olarak askıda kaldı. Fakat daha iyi görebilmeniz için bu az tuzlu suyun da öz kütlesini biraz azaltmamız lazım. Yani yumurtanınkine eşit hale getirmek için biraz saf su koyuyoruz bunun içerisine. Normal musluk suyu koyuyoruz, saf su değil. Su koyuyoruz. Yani tuzsuz suyu koyuyoruz daha doğrusu. Bu şekilde öz kütlesini azalttık ve yumurtanınkine yaklaşık olarak eşit hale getirdik. Biraz daha görmeniz için biraz daha su ekleyelim. Biraz daha azaltalım.
E şu anda tam suyun öz kütlesi yumurtanınkine eşit olmuş oldu. Yani cismin öz kütlesine eşit oldu ve cisim ne yapmış oldu? Askıda kalmış oldu. Eğer cismin öz kütlesi sıvınınkine eşitse cisim askıda kalır. Bu şekilde askıda kalmış oldu. Şimdi buradan çıkartıyoruz ve tuzsuz olan suyun içerisine atıyoruz. Tuzsuz suyun öz kütlesi birdi. Yumurtanınki bir virgül sıfır beş. Yani suyunkinden sıvınınkinden daha büyük. Dolayısıyla bu cisim yani yumurta ne yaptı? Dibe batmış oldu. Eğer cismin öz kütlesi sıvınınkinden daha büyükse cisim bu şekilde dibe batar. Evet, bu şekilde deneyimizi bitirmiş olduk. Yeni bir deney videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.